Herkese selam dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle ana hesabımda Klan Savaşı liglerinin dört ve beşinci gününde yaptığım saldırıları göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz e, videomuza geçelim hemen. Şöyle dördüncü günden başlayalım. Bu arada hiç kazanma diye bir şey yok klanda. Yani rastgele bir klana katılırsanız dikkat edin yani bu klan savaşı liglerinde. Ben öylesine katıldım madalya için ama bu kadar kötü bir klan olamaz yani. beş gününde beşini kaybettik. İnşallah altı ve yedinci günde e, kazanma şansımız olur. Bir de altı ve yedinci günde son sonuncu klanlarla e, savaş yapacağız. Yani inşallah kazanırız ama muhtemelen kazanacağız. Gördüğünüz gibi Stantage diye bir klan e, yedinci sırada, bizden düşük. Galiba yenir, yeneceğiz bunları ama belli olmaz. sekizinci klanla da son savaşımızı yapacağız. Bunun da videosu muhtemelen ya yarın ya öbürsü gün atarım ben sizlere. Yarın belki başka video gelebilir. Bunu da söylemiş olayım. Sıralamada altıncıyız. Gördüğünüz gibi. Yani kötü bir klan. İnşallah kendi klanımda adam toplayabilirsek. Gelmek isteyenler varsa bu arada onun da videosunu çekeceğim. Alımlar yaparım kendi klanıma. Ee, yani klanımda on bir tane hesap benim var. Bir tane yardımcı lider var. Hatta iki tane var. yirmi kişilik falan bir klanım var. O klana geçtiğimde bayağı aktif olacağız zaten. Gelmek isteyenler liglere falan, klan savaşlarına iyi oynayanları alabilirim. Bunu da söylemiş olayım. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın klanıma gelmek istiyorsanız. Söylemiş olayım. Evet. İsterseniz şöyle dördüncü günün savaşından başlayalım. Burada ben karşıma saldırdım. Köy binası on beşe saldırdım bu arada. yüzde altmış ikilik ve iki yıldızda kalmışız. Yani köy binası on üç ile köy binası on beşi zaten üçlemem imkansız. Tabi düşük köy olursa üçleriz belki. Onu da söyleyeyim. İsterseniz şöyle hemen saldırının tekrarına geçelim. Tekrara bastım. Bu arada bir dahaki liglerde canlı saldırılar yapmayı da düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Şöyle e, oraya bir okçu atmışım. Zeppelin nereden göndereceğim onu arıyorum şu an. Tam hatırlamıyorum. Aynen üstten göndermişim. Önden balon, e, koruyucu ve koruyucunun özelliğiyle Zeppelin'i binanın o tarafa indirmeye çalışacağız.
Şöyle inşaatçı kulübesinin üstüne indirdik. Görünmezlik, klon ve öfke ve ardınca görünmezlikleri atıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş belediye falan indireceğiz muhtemelen. Zaten indiremezsek tek tek alırdık. Şöyle son öfkeyi de attık. Üstüne de son görünmezliği attık arkadaşlar. Kraliçe iniyor mu orada? Kraliçe indi, çok güzel. İkinci kaya saçar. İnemedi. Son bir canı kalmıştı ama yüzde yirmi ikilik bir değerle savaşımıza devam ediyoruz. İyi bir değer. Üstten koruyucu ölmemiş. Ama sorun değil. Sol taraftan e, orduya başlamışım. Ejder ve ejder binicilerle önden balonlar, arkadan falan karışık atmışım. Sağdan da hero'ları sallamışım arkadaşlar. Buz golemi önden. Dondurmayı kartal topuna atmışım. Şampiyon nereden attım? Şampiyon nerede? Heh. E, orduyla beraber atmışım şampiyonu. Şöyle biraz büyüteceğim. Yani biraz geri aldım. Tamamını görmeniz için. Sağda kraliçe yürüyor koridorda. O da ölecektir zaten birkaç saniye sonra. Ordumuz e, ortaya girmiş bulunuyor şu an. Gördüğünüz gibi. Ama köy binası on beş savunmaları olduğu için. Aslında savunmaları on dört ama max on dört diyebilirim. Güzel bir değer almışız bu arada. Köy binası on beş olmasına rağmen yüzde altmış ikilik değer gayet iyi. Dördüncü, dördüncü günün savaşı da böyleydi arkadaşlar. Şöyle hemen beşinci güne geçeceğiz. Zaten burada da kaybettik. Kaça kaç? yirmi dörde otuz beş adamlar bizi ezmiş geçmiş. Bu Clan Star kaçıncıymış ona bakacağım. Zaten ikincilermiş. Ezmeleri normal. Bakacağım öbür savaşlarında. Biraz daha az almışlar. E, bizden önceki bir savaşında otuz altı yıldız. Bizde otuz altı yıldız gene. Adamlar biz baktılar biz düşüyoruz. <laughs> Yıldızları yardırmışlar cidden. Yapacak bir şey yok. Burada arkadaşlar ben karşıma saldırmadım. Yan hesabımı iki almaya çalıştım ama yüzde kırk sekizde kaldım. Tek yıldız. Ama sorun değil. Madalyaların, madalyaların tamamını alacağız zaten. Burada aşağıda köy binası on üç bir köye saldırdım. Hangisiymiş? Ee, on ikinci Five Star diye birine saldırmışım. yüzde doksan beşte kaldım. Keşke üçleseydim. Bu videoda size bir üçlük göstermek isterdim ama maalesef üçleyemedim. Şöyle isterseniz hemen tekrarına başlayalım. Burada da süper okçuluğu, e, ejder ve ejder binicisi ordusunu kullandım.
Alttan galiba e, koruyucu ve zepline bırakacağım. Şu püskürtücüye bir dondurma atıcı atıyordum galiba. Önden iki balon, arkasına koruyucu ve zepline bıraktım. Koruyucunun özelliğini bastım ve püskürtücüye bir dondurma attım. Biraz geç kalmışım ama yapacak bir şey yok. İstediğim yerde iniyor mu? Aynen, tam da Cehennem Kulesi'nin üstüne indirmişiz. İlk görünmezlik, arkasına öfke ve klonu da atmışım. Ardı ardına görünmezlikleri atıyorum yine. Öfke büyüsü, ikinci öfke büyüsü, ardına bir görünmezlik daha. Belediye inecek mi? Güzel bir şekilde belediye almışız. Son görünmezliği de attım ama kaya saçar bir tane vurduğu için çok az süper okçumuz kaldı. yüzde otuzluk bir değer. Koruyucu da ölmemiş ama okçu kulesi onu eritti cidden. Klan kalesinden de tazı ve cadı çıkmış. Alttan hero'larla, önden buz golemi, arkasında hero'lar. E, yürüyüşümüzü yapıyoruz yani. Cadı biraz orada kralı oyalıyor. Üstten bir balon bıraktık. Neden bilmiyorum. Maksat yani oyalansın falan. Hero'lara sıkmasın savunmalar. Oradan duvar yıkıcıları falan attım ama aşağıdan da bu arada ana saldırımıza başlamışız. Ejder ve ejder binicileriyle. Ejder binicileri daha atmamışım. Şimdi atıyorum arkadan. Aslında savaşa başladığım yer biraz kötü gibi. Üstteki savunmaların oradan da başlayabilirdim ama alttan başlamışım. Ordumuz ilerliyor hava savunmasına doğru. Ortadaki kraliçe biraz bize sıkıntı çıkaracak gibi. Canı yarım ama hatta yarımdan biraz daha fazla. Hava savunması iniyor mu? Tamam, indi, güzel. Orada güdümlü olmasa bir kraliçe inebilirdi. Ama güdümlü olduğu için kraliçe inmedi. Şöyle ejderlerimiz devam ediyor hala. Altta hero kalmış mı? Kraliçe kalmış. O da ölecektir bir, birazdan. Ölmeye de bilir gerçi, çoklu biraz gerçi eritiyor canını ya. Özelliğiyle beraber ölür. Aynen. Özelliğini de kullandık. Bu arada dört tane aynen dört tane ejderimiz kalmış. Biri de öldü. Orada bir tane daha güdümlüye ejderimizi kaybettik. Kaybettik dedim, canı bayağı az kaldı. Kaybetmiş gibi şey. Ortadaki hava savunması olmasa belki alırız diyeceğim de çok zor. Kraliçe ve çoklu var. Yani keşke üçlemiş olsaydım, size üçlük e, izletmek isterdim ama maalesef üçleyemedim. Burada savaşı bitirmişim. Yani dedim bu ne iş böyle, üçleyemiyorum falan filan. <laughs> Oraları boş verin. yüzde doksan beşlik bir iki yıldızla kalmışız. İnşallah altı ve yedinci günde bir üçlük atabilirim. Hatta şu an e, bir dakika.
altıncı gün başlamıştı galiba. Aynen altı ve yedinci gün yarın veya öbürsü gün videosu gelecektir, onu da söyleyeyim. Da karşıma saldırabilirim. Bilmiyorum. Bizim sekizinci saldırıyor bu arada, izlemeyeceğim, gereksiz. O da tekte veya iki yıldızda kalacaktır. Burada bu arada benim yan hesabıma da saldırıyorlar. İmran diye biri. Üçler muhtemelen köy binası on iki ile köy binası on bire saldırıyor. Bu arada ben bir dakika karşıma bakacağım nasıl bir köymüş. Videodan sonra da saldırabilirim. Karşıma süper okçulu ejder kötü gider. Şimdi şurada süper okçuları indirsem. Bu arada şu an savaşmayacağım. Bir dahaki video için diyorum. Kötü değer elde ederiz ya. Kartal topu ve belediye var. Orada onlar iner. Şurada tekli cehennem iner. Ama kaya saçarlar falan. Bütün ağır savunmalar dağılmış yani bir köşeye. Süper okçu işlemez. Aşağılara bir yere saldırabilirim. Kendi yan hesabımın karşısına. Bilmiyorum artık. O, o zaman bakacağım. Nasıl bir şey uygularım onu bilmiyorum. Arkadaşlar bugün de dört ve beşinci günde yaptığım saldırıları gösterdim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.